Ötesi duydun mu? Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Dur artık be Allah'ın kulu! Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Dur sakin ne olursun! Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Verilmemiş, alınmış hep, yük kurulmuş dağlar gibi. İnsanlık bu mu? Çalıyor söndür imdat çanları. Kımılda da kurtar şu onurunu. Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Toprakça paylaşılmış, kıyıdasa yağmalanmış, umut hacizde. Ya bu neyin puşluğu bu? Sana yokluk, sana yasak, sana dam. İnsan değil haşa, bir yağmacı soyu bu. Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Üretensin, yaratansın, yönetensin dağları. Bakma öyle kilit kilit, duvar duvar. Geçsin artık bu susku. Kaldır başını, bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Anasının boynu bükük, babasının kolu kırık, evlatları kan içinde. Kalsın benim davam, divana kalsın demiş Ozan. O divan sensin artık. Kaldır başını ve haykır. Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Güle soruyorlar, bugünler böyle nereye varır? Gül diyor ki isyan!
İsyan!
Gül diyor ki Gül diyor ki Hayat, hayatımız ne zaman alınacak geriye?
İsyan! İsyan!
Gül diyor ki Gül diyor ki Gül diyor ki Bir gül sunuyorum sana, umudun ve isyanın gülünü.
İsyan! İsyan! İsyan!
Al tut onu güneşe, üç kere gül doğuracak kendini, gül doğuracak kendini, gül doğuracak kendini. Yakındır öşkünleri, yakındır isyan. Gül diyor ki Gül diyor ki Gül diyor ki İsyan, devrim, özgürlük!
İsyan! İsyan! İsyan!
İsyan, devrim, özgürlük!